Herkese merhaba. 12 aylık merkezi yönetim bütçe açığının GSYH'ye oranı kasım ayında beklentimizle uyumlu %3,9'dan %3,6'ya geriledi. Bütçede gelirlerin gücünü korumasına karşın bazı gider kalemlerinde harcamalar geçen seneye kıyasla daha düşüktü. 2025 sonu bütçe açığı için GSYH oranla resmi gerçekleşme tahmini %3,6 olurken son dönemde ekonomi yönetiminden gelen açıklamalar bunun altında kalınabileceği yönünde. Ekim ayı hizmet üretim endeksi sektörün son çeyreğe zayıf bir başlangıç yaptığını gösteriyor. Hazine Aralık ayında 98 milyar TL'si piyasadan olmak üzere toplam 138,6 milyar TL borçlandı ve hedefini 14,4 milyar TL aştı. İç borç çevirme oranı %126,4 oldu. Analitik bilanço üzerinden yaptığımız hesaplamalara göre 17 Aralık itibarıyla Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu 54 milyar dolarla fazla da. Aralığın ikinci haftasında yurt içi yerleşiklerin YP hesapları 0,6 milyar dolar yükseldi. Aynı haftada yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi, tahvil, eurobond ve swap piyasasına girişi 0,9 milyar dolar oldu. Bu hafta küresel piyasalar 43 gün boyunca kapalı kalan hükümet nedeniyle açıklanamayan ABD enflasyonu ve tarım dışı istihdam verilerine odaklandı. Tarım dışı istihdam Ekim ayında aylık 105 bin kişi azalırken Kasım ayında ise 64 bin kişi arttı. Kasım ayındaki kazanım güçlü sayılmasa da Ekim'deki kamu sektörü kaynaklı zayıflığın geçici bir durum olduğunu düşündürdü. Yıllık enflasyon Kasım ayında %2,7 oldu ve %3 olan piyasa beklentisinin altında kaldı. Bununla birlikte birçok alt kalemde veri toplanamadığı için beklenti altı kalan TÜFE'ye temkinli yaklaşılması gerektiğini düşünüyoruz. Hafta içindeki bu gelişmelerle Fed'den faiz indirim beklentisi geçen hafta sonundaki 55 baz puandan cuma sabahı 61 baz puana yükseldi. İngiltere Merkez Bankası politika faizini beklentiyle uyumlu şekilde %4'ten %3,75'e çekti. Komite üyelerinin bir kısmı enflasyonun düzeyine dikkat çekerek faizin sabit kalması gerektiği yönünde oy kullandı. ECB faizi beklentiyle uyumlu olarak sabit tuttu. BOJ ise beklentiyle uyumlu şekilde faizi %0,5'ten %0,75'e çıkardı. Japonya Merkez Bankası mevcut reel faizlerin halen belirgin ölçüde düşük olduğuna dikkat çekti ve ücretler artmaya devam ettiği sürece çekirdek enflasyonun düşmeyeceğini belirtti. Önümüzdeki hafta reel kesim güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve sektörel enflasyon beklentileri açıklanacak. Ayrıca Merkez Bankası'nın para politikası temel çerçevesini anlatan 2026 yılı para politikası metninin yayımlanmasını bekliyoruz. Yurt dışında ABD'de GSYH büyümesi, sanayi üretim endeksi ve kapasite kullanım oranı takip edilecek. Perşembe günü Christmas nedeniyle yurt dışında piyasalar kapalı olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.